Aslında on dokuz Mart günü başlamış gibi gözükse de bu toplumsal direniş havası e, Gezi'den itibaren bizim kuşağımız için bir birikmişliğin e, göstergesiydi, dışa vurumuydu diye düşünüyorum. E, on dokuz Mart sürecinde gerçekten böyle topyekün öğrencilerin ve diğer toplumsal kesimlerin bir direnişine sahne oldu İstanbul sokakları. Bu İstanbul'dan sonra öncelikle büyük şehirler olmak üzere bütün Türkiye'ye yayıldı. E, Dolayısıyla burada çıkan e, direnişin potansiyeli de e, devlet nezdinde bir korkuya sebep oldu. E, ve şiddetten başka e, sığınabilecekleri bir yer yoktu. Dolayısıyla bu sokaklarda polis şiddeti olarak karşımıza çıktı, ev baskınları olarak karşımıza çıktı, işkence, kötü muamele ve cinsel taciz olarak karşımıza çıktı. Yani e, devletin bu şiddeti de on dokuz Mart'la birlikte açığa çıkmamış olsa da e, bu kadar kitlesel bir direniş içerisinde ve ilk kez bu direnişe katılmış, ilk kez toplumsal olaylara katılmış öğrencilerle birlikte aslında şiddet gündemleşebilmiş oldu. Aynı zamanda hapishaneler gündemleşebilmiş oldu. Yani mesela kuyu tipi dediğimiz hapishaneler aslında on yıllardır e, başta devrimciler olmak üzere direnen kesimlere tecrit uygulayan bir biçimde devam ederken bugün kuyu tipi hapishaneler de gündem olmuş oldu. E, topyekün bir biçimde baktığımızda bugün sokaklara yansıyan o direniş aslında dört bir yana ulaşmış durumda diyebiliriz. Yani aslında biz bugün hem tutsak öğrencilere dair hem de bir bütün de örgütlülüğe dair bir söz yükseltmek istiyoruz burada. Zaten pankartımızda da yazıyor. Özgürlüğe giden yol yalnız yürünmez. Gerçekten böyle. Biz on dokuz Mart sürecinde gördük. E, aslında sistem bizi birbirimize yabancılaştırmak isterken biz hiç tanımadığımız birinin yanında omuz omuza barikatın önünde dövüşürken bulduk kendimizi. Ekmeği işte bölüştük, hayatı bölüştük bir bütününde aslında. Ve bunun sonucunda da tutsak arkadaşlarımız var hala o hapishanelerin içerisinde. Yani arkadaşlarımız hala mücadelesiyle o hapishane duvarlarının dışına çıkmayı bir biçimde başarıyorlar. Ama oradan gelen sesi bir de sokaklara taşımak gibi bir iş var. Bunun sorumluluğunu da biz kendimize alıyoruz, kendi üstümüze alıyoruz. Dolayısıyla bütün tutsak arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşana kadar onların sesini bulunduğumuz her alanda yükseltmeye devam edeceğiz.
E, ya ben de aslında bu süreçle birlikte tutuklanan öğrencilerden birisiydim. E, o yüzden e, böyle aslında direniş şenlik gibi e, yapılan etkinlikler e, içerideki tutsaklar için çok önemli. Onlara bir model olarak da önemli. Ve dışarıda da bir şeylerin devam etmesi önemli oluyor. O yüzden bu direniş şenliğini önemli buluyorum. Biz yani hepimiz burada Özgür Üniversite Hareketi olarak gerçekten e, çalıştık bu şenliği gerçekleştirebilmek için. O yüzden de heyecanlıyız. Bakalım, bekliyoruz. Ya zaten on dokuz Mart süreciyle birlikte aslında ya Ekrem İmamoğlu'nun e, tutuklanmasıyla başladı. Ama bence e, o ilk gün İstanbul Üniversitesi'ndeki barikatın yıkılması, o korku duvarını deldi ve aslında oradaki direniş bir e, hem öğrenci hareketini canlandıran bir direniş oldu. Hem de bu korku duvarının kırılmasına sebep oldu. E, ondan beri de aslında çok güçlü ilerledi.
Bunca gözaltına, üç bin kişi gözaltına alındı, üç yüz öğrenci tutuklandı. Buna rağmen de tüm hızıyla devam etti aslında. E, bunu da çok e, olumlu buluyorum aslında. Öğrenci hareketinin belki yani Boğaziçi direnişinden beri böyle bir yükselişe geçmesi e, yani üniversiteler için büyük bir şey. Birçok üniversitede öğrenciler eylemler yaptı, e, barikatlara yüklendiler. Saraçhane'de kaç gün insanlar direndi. Ya bunun e, yani devam edeceğini düşünüyorum. Bu tür şenliklerle birlikte, tutuklu öğrencilerin yavaş yavaş çıkmasıyla birlikte bu daha hızlanarak devam edecek bir süreç bence. Ya ben işte on dokuz gün tutukluydum. Ya aslında benim için çok zor bir süreç olmadı. Ben çoğu kişiye göre daha rahat e, süreç yaşadım. Yani içeride çünkü birçok öğrenci aslında adli koğuşlarda kaldı e, işte ve kötü süreçler yaşadı. Ben de içerideyken duydum. E, ya içeride ya, aslında dışarıda neler olduğunu duyuyorduk biraz. Yani işte yapılan işleri falan bizim için de çok büyük bir moral kaynağı oluyordu. Yani biz de motivasyonumuzu yüksek bir şekilde geçirdik. Çıkınca da kaldığımız yerden devam ettik.